Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi Türk yapımı Doors oyunumu yapacağım. Gerçekten çok mükemmel olacağını düşünüyorum. Tamamen kendi isteğime göre arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar Roblox Studio'da Doors map'indeyiz. Gördüğünüz gibi tamamen buraya kendime göre özelleştirebiliyorum. Yani istersem şuraya kendi fotoğrafımı koyuyorum, istersem sizin istediğiniz bir şey koyuyorum. Tamamen çok güzel bir şekilde bunu tekrardan yapacağız. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Ama arkadaşlar lütfen video geçmeden önce hemen bir beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü gerçekten bu video için çok uğraşacağız abi. Böyle bayağı yaratıcılık isteyen bir video olacak. Bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer sizin istediğiniz şeylerle Doors oyunu tekrardan yapılandırmamı isterseniz bu videoyu sizlerden güzel beğeni sayısı bekliyorum. Yani mesela sonraki bölümde eğer şurada bir Türk bayrağı görmek istiyorsanız yazarsınız yoruma, ben de onu yaparım. Kesinlikle yorumlar kısmına onu belirtmeyi unutmayın. Bakıyoruz abi, zaten burası başlangıç kısmı. Yani bu e, merdivenden indiğimiz yerden sonraki burada anahtarı falan alıyoruz ya. Arkadaşlar öncelikle ben buraya bir Tofaş koyacağım. Şahin koyacağım. Benim gibi Şahin'i seven kaç kişi var abi? Herkes bir yorumlara yazsın bunu. Hemen şöyle şunları kaldırıyorum. Abi bunlara ne gerek var? Gözünü seveyim. Hemen şöyle ben bir Tofaş ekleyeceğim buraya. Şimdi hemen tamamdır. Şimdi ben şöyle Tofaş yazdım. Bakalım acaba nasıl bir şey duracak. Bence gayet yakışacak arkadaşlar. Böyle Doors'un başlangıç yerine direkt bir Tofaş'la başlasa bir insan gerçekten mükemmel olur. Arkadaşlar güzelim bir Tofaş'ımızı koyuyorum. Hop abi. Mükemmel oldu. Hemen şöyle şunu ayarlayalım. Şunu şöyle şuraya koyalım. Arkadaşlar şuna bakın. Abi mesela geldi ya biri. Oyuna girdi ya. Arkadaşlar mesela şöyle geldi buradan biri oyuna başlamak istedi. Direkt abi bizim mükemmel çok süper bir Tofaş'ımızla karşılaşıyor. Sonra bakalım buralarda, o bak burada kağıt parçası falan var. Şöyle şuraya koyuyorum. Bu da gerçekten süper oldu abi. Yani bizim olduğunu artık arkadaşlar daha ne kadar e, belli etmemiz gerek, ben de bir anlamadım. Mesela bakalım burada abi tablolar var. Bu tabloların yerine mesela başka şeyler koyabilirim. Buraya bir Recep İvedik koyacağım. <laughs> Abi bir şey diyeceğim, çok güzel olmuyor mu? Evet bakın burada Tofaş'ımız var. Burada Recep İvedik'imiz var. Şimdi başka neler koyalım? Başka başka hemen şöyle bir e, bakalım. Ağacı kaldırabiliriz mesela. Bunun yerine başka bir şey koyabiliriz. Mesela arkadaşlar bir tane asker askeri koyabiliriz. Şöyle mesela yerleştirelim arkadaşlar. Türk askerimiz güzel bir şekilde e, burada duruyor olacak. Şimdi gördüğünüz gibi lobiyi falan tasarladık arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Son kısımlara doğru bildiğiniz Doors canavarlarını, yani ne bileyim işte Rush olur, Ambush olur, bunları Türk olarak yapacağız. Yani Türk bayraklı falan yapacağız. Bu yani o yüzden kesinlikle videoyu arkadaşlar atlatmadan izleyin ki sonlara doğru görün abi neler çıkacak. Burası arkadaşlar şu anda birinci yerin arkası hemen. Bayrağımızı e, koyacağım. Türk bayrağımız her yerde arkadaşlar kendini belli ediyor. Bakın böyle bir yer ça- çağırdım. Burada arkadaşlar bildiğiniz Pepsi otomatı var. Böyle döner şeyleri falan var.
Arkadaşlar şimdi oraya yerleştireceğim. Daha güzel olacak. Şöyle şu Pepsi otomatını tutalım. Mesela arkadaşlar şuraya bir yere koyalım. Abi çok komik oluyor ya. Gerçekten abi hani siz de Doors'a gidiyorsunuz, burada Pepsi falan, abi ne oluyor ya? Buradan eğer isteyen varsa Pepsi'ni içebilir. Fiyatlarını, bu döner fiyatlarını şöyle arkadaşlar hemen şuraya bir yere koyacağım. Ben yemek isteyen falan olursa buradan gelip dönerini yiyebilir. Arkadaşlar bu kısma yerleştirdik. Buradan da şimdi bakın mesela geldiniz ya arkadaşlar. O diyorsunuz abi burada Türk bayrağı var. Burası Türkiye mi diyorsunuz. Sonra abi bakıyorsunuz burada da bir tane dönercimiz var arkadaşlar. Bu dönerci gerçekten mükemmel oldu. Bir tane dönerci açarız. Yani sanki bu hani reklammış gibi. Burada döner fiyatları var. İleride dönerci var. Arkadaşlar gelelim Doors'taki canavarları Türk yapmaya. İkinci kısma geçtim. Bu kısma hemen Doors entity'lerini koyacağım ve bunları Türk yapma yapacağız. Yani mesela Türk bayrağı falan koyacağız. Gerçekten çok süper olacak. Buradan girdiğiniz zaman hemen şöyle bir Screech sizi karşılayacak. Screech'i bir Türk yapımı yapalım arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağım merak ediyorsanız hemen göstereyim. Arkadaşlar bir Türk bayrağımızı hemen Screech'in kafasının üstüne yerleştirelim. Arkadaşlar bin like atarsanız oyun devamı da yapacağım. Yani bu videoda çok fazla yapamayacağız. Ve direkt ilk otuz stage falan yaparım yani. Siz de İsterseniz oyunu size veririm. Siz de arkadaşlar oynarsınız Türk yapımı Doors oyununu. Mesela şöyle bir Screech yaptık. Yani Doors oyunda böyle bir Screech'i görseniz ne derdiniz? Bunu yorumlara arkadaşlar o zaman bu kadar olsun. Bakın neler yaptığımızı hemen size şöyle göstereyim. Burada arkadaşlar bir tane döner listemiz var. Burada Türk bayrağı var. Burada arkadaşlar bir tane askerimiz var. Burada Tofaş'ımız var. Burada da bayrağımız var. Burada bir tane Recep abimiz var. En sonunda ise bir tane arkadaşlar Türk Screech gördüğünüz gibi bizi görüyor arkadaşlar burada. Bu oyunu eğer oynamak isterseniz ve ilk otuz stage'i sizlerle birlikte videoda yapmamı isterseniz arkadaşlar videoyu sizlerden güzel bir like bekliyorum. Bu video dediğim gibi ilk iki stage'i, üç stage'im, dört stage'imle yaptık. Ama video güzel beğeni gelirse bir sonraki stage'leri de yapacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.